Totipofi.
Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte çok eğlenceli bir şey yapacağız. Hazır mısınız? Sayı saymayı biliyoruz ama bu kez farklı olacak. Bu kez 2’şer 2’şer sayacağız. Yani 2, 4, 6, 8 diye gidecek sayılar. Her adımda sayılarımız büyüyecek. Biz de birlikte öğreneceğiz. Haydi gelin hep beraber 100'e kadar 2’şer 2’şer sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74, 76, 78, 80, 82, 84, 86, 88, 90, 92, 94, 96, 98, 100. Harikasınız arkadaşlar. Bugün 2’şer 2’şer saymayı birlikte öğrendik ve 100'e kadar saydık. Sen de çok güzel eşlik ettin. Eğer videomuzu beğendiysen kanalımıza abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. Bir sonraki videoda yine birlikte öğrenmek için seni bekliyoruz. Hoşça kal.
1, 2, 3, 4 sayalım. Kaç taneymiş bakalım. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saymanın keyfine varalım.